Tavayla bina kaldı.
Kurmuş beklemekte, acılar gözleri birikmiş üstüme.
Bir tavayla daha kaldı. İnanılmaz sahneler. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum diyor Arşia.
Bekliyorum, bekliyorum.
Kitini bastı. Arşia.
Hadi
Scrim tarihinde bir ilk yaşanıyor.
korkmuyorum.
8 ay beraberdik, bir ilk yaşanıyor. Rakiplerin üstüne tekliyor. Before takımın olduğu yere gidelim. Burada Hodi yerde. Venchix Hodi'yi naklamayı başardı. İlk atladığı bölgede. Pochinki bölgesinde New Challenge ekibiyle Before takımı burada karşı karşıya. İp 17 iyice yaklaştı. Bu arada arkasına Andorex'in akladı. Hoca bu arada döndü, Rip'ini akladı. New Challenge ekibi 3 kill skorunu burada çekmeyi başardı. Pochinki bölgesinden. Atladı ve bitirdi. Kaysu'da Amsici'yi. Mike Colors ekibiyle New Challenge ekibi burada karşı karşıya gelecek. Ben yine de haritanın diğer bölgelerine de baktığımızda bir şekilde Berk nate'ini çekti. Radinus'a doğru gönderdi. Radinus'un canını azaltmayı başardı. Berk bir nade daha çekti. Bu nate'i nereye gönderecek? İkinci nate'i başarılı değil bu arada. Michael ekibi Radinus'un olduğu eve şu an. Radinus My Pain tarafından naklandı. Bu arada Kaisu. Kaisu farklı bir açıdan yaklaştı. Berk'in bombası DNA'yı nakladı. Fight'lar artık iyice hızlandı. Bir oyuncu daha geldi, içeriye girdi. Kapıyı da kapattı Kaisu. Kaisu. Neler yapıyorsun? White'dan akladı. Kaisu'dan arka arkaya güzel şık hareketler. 1 vs 3 geldi. Evet, New Challenge ekibinin toplam 8 kill skoru var. Gerçekten güzel güzel güzel. Botlar şu an üstlerine oynuyorlar. Drago yerde.
Pardon. Rocco. En son Code Team buradan 2 kill daha çekmeyi başardı. Radinus'un açısına geçelim. Evet, XTM'ler buraya Skull'a kafayı attılar. Cat de geliyor. Poser arkada kaldı. Jaber kafasını çevirdiği gibi burada o bomba timingliyse var ya neler olur diyecektim. Birkaç saniye önce atsaydı. Birkaç saniye önce atsaydı her şey çok farklı olurdu. Jaber'in bombası gerçekten can yakardı. Radinus bu arada Cat'in akladı. Uzaklarda Poser şu an yetişebilecek mi? Yetişemedi. Diğer taraftan Royce Ayşe'ye da buraya buluyor. MK'sı elinde, MK14 var. Jaber'i bu arada aklamayı başardı New Challenge ekibi. Evet, toplam 12 kill skoruna çıktı New Challenge ekibi. Agresif oyun sergiliyorlar. Bakalım New Challenge ekibi çok açıkta fark edebilecek mi? Fark edildi. Canı şu an çok çok az. Bu arada Royce'lardan kafa geldi. Evet, Royce'lar oynadı. Radinus o köşeden karşılamasını yaptı. İlk nakını aldı. Radinus neler yapacak derken Kaysu'dan bir nade geldi. Klotsen burada. Ayakta Kaysu'yla şimdi karşı karşıya. Onu da naklamayı başardı. Def de yerde. Kaysu arka arkaya bugün gününde. Kaysu'dan çok güzel oyunlar görüyoruz. Poser'in şimdi üstüne oynuyor Code Team. Poser'in açısından izleyelim mi arkadaşlar? Tek oyuncu şu an Poser. Poser'den her an güzel performans izleyebiliriz. Poser kendisi için en iyi pozisyona geçmeyi deniyor şu an. Sedat bu arada Vençix'in aklamayı başardı.
Radinus burada çatıya çıktı New Challenge ekibinden. Toplam 16 kill skorları var New Challenge ekibinin. Hala Radinus toplarsa burada derken çatıda Timber gördü. Çok güzel refleksle hem kendini yere attı. Timber'a prefire'ına çıktı ama Timber'dan güzel aim'li sprey geldi. Radinus'un canı çok çok azaldı. Bu arada çok arada kaldı şu an. İki tarafında da kod teamli oyuncular var. Bakalım Radinus burada içinde olduğu durumdan nasıl çıkacak? Sedat'a doğru bir nade geldi. Başarılı bir nade geldi. Atarken gördüm. MK14'ün eline aldı derken pencereden naklanmazsa başka bir yerden kolay kolay naklanmaz diyecektim ki pencereden aldı. Timber onu gördü. Evet, iki takım kaldı arkadaşlar. Şöyle bakalım. royceARSHİA kendini buraya atmış durumda. Arayın bulun bakalım, bulabilirsiniz Royce Arşia'yı. Evet, kameralarımızda royceARSHİA. Şöyle bir senaryo olur mu arkadaşlar? Royce Arşia'dan bakayım kodlar 4 kişi mi? Çok, çok zor ama bir 1 vs 4 gelir mi acaba? Buradayım dedi. Evet. Buradayım dedi. Buradayım dedi. Arşia'da buradayım dedi. Kod team'e hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Alışır her insan, alışır.
Totem yaptık. Ben de onun için bir şarkı çaldım. Bunun da kesitini istiyorum.